Eğer bu kulüpteysen, bugün bu sahnedeysen, eğer şarkılarımı söylüyorsan, ilk single'ımı çıkarttıysa, hepsi senin sayende aşkım. Sen olmasaydın, hayallerimin hiçbirini gerçekleştiremezdim. Seni çok seviyorum. Bu şarkı senin için. Hani fani bu hayatım ümit bağlayamam Olmadı diye oturup ağlayamam Gönlü olan. Abi benim böyle bir şeyden hiç haberim yoktu İki saate burada ihale toplantısı var Bizi patlatırsınız ha Sen halde dersin Ferhat'ın Ben Dilara'nın biraz gönlünü yapayım Sonra çıkarız mısın? Kaç kere bilemem yaşadım Yok inkar edemem bıktım Senle baş edemem ben Zaman öyle de geçiyor hayat Böyle de bitiyor ama Umudum cennetten Ben dal kavuk olanı hizaya getiremem Sorma bana ben görünmezi göremem Merak eden kendine yönelsin oyalayıp üzemem Geçici şeylere heves edip üzülemem Fikrim hevesimi aldım Gülsüma teyzem ben geldim. Geç kaldın geç. Şurada ölüp gitsem kimsenin ruhu duymayacak. Aşk olsun ne zaman yalnız bıraktım ben seni? E bakmıyorsun bana ne yapayım? E, her gün geliyor mu ya? Heh, al bakalım. Hem diplomanı alınca zil takıp oynayacağım demişsin. O günler yakındır oyun bozanlık etmek yok ona göre. Ama ben sözümden dönmem. Sen o diplomayı al gör bak nasıl oynayacağım. Aç bakayım kolunu. Ay acıttı. Hiç de bile şeker iğnesi acıtmaz. Bana bak. Senin başka bir şey canın sıkılmış. Ne oldu söyle bakayım bana. Ya Bekrim'in ne zıkkımsa o adam geliyormuş sevmiyorum ne yapayım yani zorla mı? Ya, tamam da Gülsüma teyzem herkesin kendine göre iyi tarafları vardır. Bak o da neler yaptı Dilara ablam için. Ah kızım sahipli adama tutulan rezil olur ama bizim kız hep kafasının dikine gitti hep. Sen boş ver boş ver kendi sağlığına bak. tabii canım tabii turp gibiyim baksana. Anne biz geldik. İti ançoma hazırla geldi sıfatsız. Anneciğim. Ne haber Ceylan? İyi ablam sen? İyi. Gelsene Bekir'e bir kahve yapalım. Tamam. Zıkkım içsin. Kahveymiş. Ya bugün Bekir'e sahnede ilk şarkımı söyledim. <laughs> lazer ışıklar falan. Ama heyecanlandım böyle kalbim küçük küt böyle mikrofonla duyulacak sandım. Kahvesini yapalım. Yanında da böyle hediyesini vereceğim. Gel gel. Ne oldu? Unuttum. Umut. Ne unuttun? Unuttum. Bekir'in hediyesini unuttum. Ceylan Bey bir koşu kulisten alıp gelir misin ne olur? Abla ben okula gideceğim. Başkasını göndersen. Ama şimdi vermezsem hediyesini hiçbir anlamı kalmayacak. Senden başka kime söyleyeceğim ya? Ceylan gözün ne olur kırma beni bir tanem hatırım için. İyi tamam hatırım için. Aslansın yalnız kulüpte bir toplantı var, o yüzden patrona falan görünme tamam mı? E, ya görürlerse içeri giremezsem ne olacak? Dilara'nın arkadaşıyım dersin. Ben. Sen halledeceksin bir daha. Hayır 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 hayır. Hayır takmayım. Çok güzel oldu çok. Sırası takmayım. Ne oldu bu ne ya? Çok güzel. Oldu. İyi hadi. Al şu <laughs> Tamam anladım. Beni azarlamaya gelmişsin. Geldiğime şükret. Ay, canım. Ay, canım. Ne? Sen Ceylan'ı nasıl benim evime yollarsın ya? Hı? Amacın ne senin? Muhtevere kafam tutmaya çalışıyorsun. Ya öyle bir şey neden yapayım? Bekri Allah aşkına. Ben sadece size iyilik olsun diye İyilik olsun diye. O kadınla çocuğunu kurtarmak isterken Ferhat'ın başına neler geldi? Haberin var mı senin bunda? Var. Biliyorum. Ben böyle bir şey olsun istemezdim Bekir. Ama oldu. Hem de hepsi senin yüzünden oldu. Özür dilerim. Tamam mı? Düşünemedim. Özür dilerim. Özür dilersin ve her şey düzelir değil mi? Dilara ben buraya bir süre gelmeyeceğim. Ne? Ne bir dakika bir dakika bir dakika bekle. Bir dakika. Ne demek o? Ha? Ne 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 demek bir süre gelmeyeceğim falan? Ne yani bu kadar mı kızdın bana? Ne yapacaksın? Şimdi bir kalemle silecek misin beni? Ne demek bu? Bak biz her ne kadar gizli yaşamaya çalışsak da görmek isteyen görür, duymak isteyen duyar. Başımdaki belalar sana da bulaşsın istemiyorum ben Dilara. Ben daha fazla problem istemiyorum. Bekle dur bir önce konuşalım. Dilara uzatma. Hiç ağlama küçük hanım. Kendi düşen ağlamaz. Anne şu an hiç sırası değil tamam lütfen. Kızım ben sana ta en başına söylemedim mi? Evli adamdan medet umarsan kalırsın işte böyle. İnşallah bir daha dönmez de görürsün. Anne! Lütfen bir kere olsun beni anla. Bir kere olsun benim yanımda ol. Bir kere olsun bana umut ver lütfen. Ne yapayım kızım? Bu yaştan sonra peri basalım anlatayım sana. Of! Bak. Gerçeklerle yüzleş artık yüzleş. Ay. O, o, o hiçbir zaman senin erkeğin olmayacak. Elinde sonunda bırakıp gidecek seni. <laughs>